Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz yüz T L değerindeki bu skin. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup aşağıdaki yorum kısmına güzel bir yorum atmanız. O zaman hadi videoya geçelim.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir G four Skins videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün bin dokuz yüz seksen yedi dolarlık güzel bir bakiyem var ve sizlerle güzel bir şekilde katlamaya çalışacağım. Ama onun öncesinde sizler de siteye bakiye yüklemek istiyorsanız eğer sağ üst taraftaki depozit bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne Aslan yazdıktan sonra kodu kullanırsanız yüzde beş bonus kazanıyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Siteye yüz dolar yüklerseniz yüz beş dolar, bin dolar yüklerseniz de bin elli dolar bakiyeniz oluyor. Daha fazla kasa açıp daha fazla katlayabiliyorsunuz. Artı olarak bir tane de Milspec kasası var sitede. Ondan da bir tane açabiliyorsunuz bedavaya. O yüzden sizler de siteye bakiye yüklerken Aslan kodumu kullanmayı unutmayın. Şimdi geldik arkadaşlar siteye. Bugün sizlerle birlikte kendi kasalarımı açacağım. Bugün buradan Dragon Lore çıkartmak istiyorum. Burada hiç Dragon Lore çıkartmadık. Bugünkü amacım buradan Dragon Lore çıkartmak olacak. Burada ben bir tane Dragon Lore kasası hazırlamıştım zaten. Bunun içerisinde yüzde üç Dragon Lore var. B S ama Dragon Lore Dragon Lore'dur diyorum. Şöyle bir test atarak başlıyorum. Böyle birkaç tane test atayım, sonra normal olarak açarak başlayalım. Ve buradan güzel bir Dragon Lore katlayalım istiyorum. Üçüncü testimi de attım. Bundan sonra bir tane açarım. Haydi bakalım, bugünkü amacımız buradan sadece Dragon Lore çıkartmak. İlk açımdan başaramadık. Satıyorum, bir daha açıyorum. Haydi bakalım. Dragon Lore ikinci kasadan geldi be. İşte bu. İstediğimden çok daha erken geldi ama beş bin yedi yüz kırk sekiz dolarlık Dragon Lore'umuzu envanterimize koyduk. O zaman bu kasayı bırakıyorum, geliyorum. Farklı kasalar açalım. Event kasalarımız varmış. Geliyorum şöyle bir event kasalarımızdan beş tane açarak başlamak istiyorum. Bakalım event kasasından güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Yani hepsi boş geldi. Sanırım bu kasada bir mining kasası. Şansımızı da harcadığımız için buradan güzel bir şey çıkartamadık muhtemelen. Bir daha açıyorum. yüz elli doları şu an boşa verdik gibi bir şey oldu. Bir daha açtım. Buradan da bir zarar ettiğimizi düşünüyorum beyler. Hani yüz elli dolar kadar gelmez buradan. yüz yirmi beş dolar geldi. Satıyorum. O zaman şöyle bir kendi kasalarımızla devam edelim beyler. Kendi kasalarımız her zaman güzel katlatıyor. Şimdi geliyorum. yüzde on Doppler mining kasası var burada. Buna gideceğim. Bundan açmak istiyorum ya. Bu kasa da bana güzel katlatıyordu. Şöyle bir tane test atarak başlıyorum. Testten bir şey gelmedi, yapıştırdım. Haydi bakalım buradan güzel bir şey gelecek mi? Gelmedi ya. Neyse. Ben bugün buradan bir tane Doppler bıçak alacağımı düşünüyorum. Öyle bir his geldi içime. O yüzden devam edeceğim açmaya. Haydi bakalım geldi mi geldi. Huntsman Doppler geldi. Çok güzel. Yani ucuz bir Doppler bıçak geldi ama yine de olsun be beyler. Hiç kötü değil bence. altı yüz kırk beş dolar. Şöyle bir tane daha test atıyorum. Burayı da boş geçtik. Bir tane daha açtım. Buradan bir tane daha knife gelirse çok güzel olur. Gelmedi. E şu M dokuz Bayonet Doppler gelsin istiyorum da. Zorlasak mı bilemedim ya. Son bir kere daha açacağım. Bundan sonra daha da zorlayasım yok bu kasayı. Tamam, zaten aldığımızı aldık. Şu anda kârdayız bu arada yani. Zarar etmedik. Bunları boş geçsek bile. Kendi kasalarıma geri gidiyorum. Kendi kasalarımızda katlıyoruz zaten. Buradan devam etmek istiyorum.
Best Knife Mining diye bir kasa var burada oluşturdum. Geliyorum bunu açmak istiyorum. Bayağıdır bu sitede video çekmediğim için kendi kasalarımı da çok hatırlamıyorum. beş tane açarak başladım. Haydi bakalım. beşliden bir tane knife geldi mi gelmedi. Bu kasanın içerisindeki değerlere bir bakmak istiyorum ya. Şöyle bir bakacağım şimdi. Bakıyorum yüzde bir, yüzde üç, yüzde beş bıçak kasası bu. O zaman gelelim şöyle ikili ikili açarak devam edelim bu kasadan. Buradan bakalım bugün knife alabilecek miyiz? Merak ediyorum. Şunda dursan güzel olurdu. Ucundan geçmem biraz hoş olmadı kasa be. Neyse satıyorum, açmaya devam ediyorum. Haydi bakalım buradan bir tane knife alıp bırakacağım. Totalde yüz altmış dört kere açılmış bu kasa. Sanırım ben açtım yüz altmış dört kere. Bakalım buradan bir tane knife alabilecek miyiz? Ben de merak ediyorum. Zorlayacağım biraz bu kasayı. Ya da şanssızlığımızı atalım da farklı kasalardan katlayalım. Hala güzel bir şey gelmiyor. Buradan yine gelmedi. Yani yüzde beş bence kötü bir değer değil. yüzde beşte buradan bir tane knife almamız lazımdı bu arada ama alamadık. Satıyorum bunu. Kasalarıma geri geleceğim. Bu kasadan yüzümüz gülmedi. Hemen direkt bırakalım beyler. Yüzümüz gülmezse bırakırız. Low Mining diye bir kasa var. Bu kasanın da fiyatı otuz altı dolar. Şundan deneyelim. Bak bu kasanın içeriği daha güzel. Bu da bir yüzde on kasası ama bunun içerik güzel olmuş. Bak güzel yapmışım bu kasayı. Geliyorum açarak başlıyorum bir tane ve ilk kasadan Shadow Dagger Stopper geldi. Ya söyledim beyler size, bu kasayı güzel yapmışım. Bunu envanterimize koyalım, bir de dörtlü açalım bu kasadan be. Bakalım şu dörtlüden güzel bir şey gelecek mi? Huntsman gelse çok güzel olurdu ama boş geçtik. Yani gerçekten boş geçmek istemiyorum ya. Boş açım istemiyorum beyler. Ama yine de geliyor. Üçlüye düştüm. Üçlü devam edeceğim biraz daha. Şöyle bir bakalım. Haydi buradan da bir knife daha gelsin. Çok güzel. Shadow Dagger Fade geldi buradan da. Çok iyi oldu. Bunu da envanterimize koyalım. Geliyorum bir kere daha açmak istiyorum. Haydi bakalım. Buradan da güzel bir şey gelir mi? Gelmedi. Olsun be. Olsun be. Böyle şeyler olabilir. Geliyorum buradan kasalarıma geri gidiyorum. Burada bir tane benim daha düşük şanslı bir Dragon Lore kasam vardı. Bunu denemek istiyorum. Bunun içerisinde bir tane F T Dragon Lore var. Fiyatı da seksen beş dolar. yüzde bir şansı var beyler. Bundan da bir denemek istiyorum ya. Hani madem bugün Dragon Lore zorladık biraz, bundan da biraz deneyelim. İlk açımımızdan bir şey gelmedi. Satıyorum, bir daha açıyorum. Haydi bundan gelsin. Lan şunda dursana. Dur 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 dur. Ucundan geçti ya. Ya ucundan geçti ya. Bir an var ya gelecek sandım. Çok ümitlendim de. Güzel bir bait yedik beyler. Neyse buradan gelir mi? İkisinin arasında durdu. Bu kötü oldu. Bu biraz bir de mental de düşürdü ya. Neyse bırakıyorum bu kasayı, zaten bakiyemizde kalmadı daha fazla açacak. Şöyle bir kasalara bakıyorum. High Lucky diye bir kasa yapmışız. Buna bakalım bir de altı dolarlık fiyatı var. Ve kasanın içerisinde bir tane Survival Stained var. O zaman şöyle bir gelip beş tane açıp şuradan bıçağı almamız yok mu ya? Yok tabii ki de yok. Çünkü ben o kadar şanslı bir insan değilim. Neyse bir daha deneyeceğim ya bu kasadan. Bu kasa da benim bir hoşuma gitmedi değil. Geldim dörtlüye düştüm. Dörtlü dönüyorum. Haydi bakalım dörtlüden gelecek mi?
Geldi mi? Gelmedi. Yani neyse be, çok da zorlamaya gerek yok beyler. Buradan da alamadık daha fazla knife. Şöyle bir envanterime gelmek istiyorum. Bakalım totalde ne kadar katlamışız. Totalde yedi bin dolar katlamışız. Bence güzel bir katlama oldu ama Shadow Daggers'ı satıyorum. Geleceğim tekrardan kendi kasalarıma gideceğim. Kendi kasalarımdan bu yüzde on Doppler Mining kasasını açmak istiyorum. Ya buradan bir tane M dokuz Bayonet Doppler istiyorum ya. Hadi be, gelir mi be? Gelmedi ama Flip Knife Doppler geldi. Çok güzel. Yani şu anda knife'ı boşa satmamış olduk. Aldığım riske değdi. Envanterime koydum, bir daha deniyorum. Haydi şuradan M dokuz Bayonet gelsin. Normal bayonet de olurdu da gelmedi. Yani yapacak bir şey yok. Gerçekten bayağı zorladık. Bayağı da güzel katladığımızı düşünüyorum. seksen dolarımız da kalsın. Totalde baktığımızda yedi bin üç yüz elli bir dolar katladık. Bence harika bir katlama oldu. O zaman şimdi bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edelim. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişini açıklamak için siteye girdim arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum ve Zeno üç oluyor. İlk kasayı hemen bırakmasak iyi batış olacaktı abi demiş. Sizler de çekilişlere katılmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.